Bir tane şeftali 45 lira. Vatandaş şeftali dahi, şeftali bırak kayısı. Kayısıyı bırak, kirazın 8 tanesi 80 lira. TÜİK ne derse desin yalan. TÜİK %0 da gösterse zaten verecekleri zam bellidir, beyninde oluşmuştur. %150 de gösterse vereceği şey belli. Onun dışında TÜİK şunu demiş, bu, her şey meydanda ya, her şey. İnsanlar cebinde bakma, ben ticaret yapıyorum. Ben ekonomik olarak da iyiyim yani. Evimde var, maaşım da var, ticaret de yapıyorum. Ama ben karşı çıkıyorum. İnsanlar geçinemiyor aç diye. Aç olan cebindeki 10 lirası olmayan kişi gidiyor. O çok güzel ya. Biz siyaset çok sevmem de biz reisimizi. Vay reisiniz başınızı yesin. TÜİK yalan makinesi. Kurulmuş bir Kızılay'da yalan makinesi devam edip gidiyor.